Ay! Me- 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 Metin, buraya gel Metin, kapıda bir şey var.
Bu ne ya böyle?
Bilmiyorum ki Metin, ben de anlamadım.
Sen kimsin kardeşim? Nereden çıktın?
Efendim merhabalar, ben terapist Bilal. Bakın biliyorum korkuttum ama en nihayetinde arzuladığınız şifaya kavuştunuz. O zaman ne diyoruz? Ben üzerime düşeni yaptım. Öyleyse hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Ee, doktor bey, doktor bey. Ee, e, hasta olan e, karım değil, kızım.
Kardeşim kızın hastaysa bana niye burada aksiyon yapıyorsun? Hasta etme adamı. Nerede kendisi?
İ- İçeride.
Gidelim o zaman. Tıbba bir saygınız olsun. Neredesin? Neredesin? Güzel kız.
Kim bu adam?
Ya antipatik çift ne yapıyorsunuz? Ya arkadaş bak bu yaptığınız hatadan dolayı her şeyi baştan almak zorunda kalacağım ya.
Ee, bilemedik doktor bey. Ee, kusura bakmayın.
Ama abicim olmaz ki böyle ya. Ben güzel kızınızı korkutarak tedavi etme yöntemini kullanacaktım. Bak onun için bir dünya prodüksiyon yaptım. Kostüm mostüm gittim aldım buldum kiraladım ya.
O kostüm de pek olmamış gibi.
Ay! Gebertirim seni ha. Ne olmamış oğlum? Çok affedersin. Yani gayet başarılı. Ulan bunun çalışmayacağını bilseydim ben. Ah be. Ah şey yapardım, beyaz çarşaf giyerdim biliyor musun? O şey olur böyle gul yabanı gibi gıl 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 falan yapardım. O zaman belki daha...
Temiz çarşaf var, getireyim isterseniz.
Yok be ablam. Artık her şey için çok geç. Bizi nevresim, çarşaf takımı, ha çift kişilik yorgan falan. Hayatta kurtarmaz yani. Biz şimdi yepyeni bir tedavi biçimi deneyeceğiz. Hipnoterapi. Tamam.